Evet dostlarım, bu gece de Urla'dayız. Urla küçük bir ilçemiz, İzmir'e bağlı. Buranın en büyük özelliği iddialarına göre Urlalıların burasının dünyanın merkezi olduğunu söylüyorlar. O yüzden de bir anıt yapmışlar. Bu arada küçük bir not. Urla'da mutlaka ve mutlaka Girit Pastanesi'nde bademli kazandibini deneyin. Şimdi merkezini iddia ettikleri dünyayı gösteriyorum size. Kameraman arkadaşım, tam şu dünyayı alır mısın? Tamamen onların iddiası, bizim değil. İşte dostlarım, Urlalıların iddiasına göre dünyanın merkezi tam burası. Biz de şu an merkezdeyiz güya. Dönen bir dünya. Merhaba. Kessen oğlum. Sokağımızın başındayız. Urla Sanat Sokağı. Şirin bir ilçemiz. Bu mevsimde daha da bir şirin. Çünkü rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Yazın burada adım atacak yer yok. Evet dostlarım, bugün de Urla'dayız. Urla'da Sanat Sokağı'ndayız. Bu sokağı mutlaka gelip görmelisiniz. Çok şirin Rum evleri var. İleride, sokağın ilerisinde bin dokuz yüz elliden beri hizmet veren bir Girit pastanesi var. O pastanede bademli kazandibi yemenizi tavsiye ediyorum şiddetle. Yazın daha canlıymış buralar. Biz şu an Ocak ayındayız. Ama ona rağmen popülasyon devam ediyor. Gözelim, görelim bakalım neler var.